İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişimimize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
E F T uygulama alanları, olumsuz duygular tam üstüne geldi. Öfke dedik mesela az önce Hatice Hanım'ın örneği. Acı, üzüntü, güvensizlik, nefret, kıskançlık, panik atak, depresyon, olumsuz inançlar, işte zengin olamayacağım, benim param yok ki, para bana gelmez ki, hiç kimse bana güvenmiyor, ee, ben evlenemem, evde kaldım gibi gibi e, olumsuz inançlar var. Duygusal travmalar var, e, taciz gibi, terk edilme gibi, aldatılma gibi, soygun gibi, bedensel sorunlar var, alerjik gibi, <clears throat> karın mide ağrıları, şişmanlık, egzama olabilir, cinsel sorunlar, bunu çoğaltabilirsiniz. Madde bağımlılıkları, sigara, alkol, yemek, e, uyuşturucu, ilişki sorunları, e, cinsel sorunlar, boşanma, insana olan bağımlılık, hedef belirleme, iş yerinde, e, toplumsal statüyle alakalı olabilir, hayat amacıyla alakalı olabilir, e, vizyon, misyon, bunların hepsi alakalı. Performans arttırma, işte sınav kaygısı, e, sporla ilgili, işle ilgili, disiplin, verim alama, bu hayatı e, kaliteli yaşamakla, hayatı düzene sokmakla alakalı. Ruhsal gelişim, dinginlik, dengeli ilişkiler, affetmek, sevmek, hoş görmek. Bunların hepsinde E F T uygulama alanları e, yapılabilir. Bakın buradaki durumlarda ne? Hiç felç geçiyor mu? Geçmiyor. Ya da e, verdiğimiz başka bir hastalıklarla ilgili, tap, yani çok e, ileri boyuttaki hastalıklarla ilgili herhangi bir şey geçmiyor. Evet, E F T nerede kullanılamaz? İşte şizofren boyutundaki paranoyak e, kişilerde uygulanamaz demiştik. E, çünkü bunlardaki kaygı boyutu, duygusallık boşalmalar çok yüksek seviyede olduğu için bazen de intihar boyutuna gelebileceklerinden ötürü E F T değil, yaşam koçluğu değil, e, tamamen klinik bir uzman e, yardımını alması gerektiğini söylemiştik. Evet, temel reçetemiz burada. O zaman şimdi bu ekran açıkken hadi e, örnek yapalım. E, Ne üzerine yapalım? Ne istiyorsunuz? Var mı bir fikri olan? Çünkü bendeki işte zengin olamamak, aldatılmak, ondan sonra sevilmeme, değersizlik, işte kedi korkusu, köpek korkusu, hayvan korkusu varsa şunu şunu yapalım diyen hemen üç saniye içerisinde söylesin, değilse kendime göre bakıyorum. Değersizlik bir korkudur, bir kaygı, bir endişedir. Ee, başımızın üstü, taç noktamızdan bahsetmiştik. Baş üstü. Ne yapıyoruz burada? Ben iki parmak kullanıyorum. Üç parmak, dört parmak genişliği alabilirsiniz. Bunu siz zaten e, öğrendiğinizde, uygulamaya geçtiğinizde bir süre sonra ay iki parmağım mı, üç parmağım mı, dördüm mü e, demeyi bırakacaksınız. Tamamen duyguya ve o kişiye ve kendinizdeki enerjiye odaklanacaksınız. Evet, değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Bakın üç kere söyledim. Kaç kere vurduğumu takip etmedim. Bir değersizlik korkusu derken ben kaç kere vurmuş olabilirim? beş ila dokuz vuruş arası yapmışımdır. yedidir, sekizdir, dokuzdur. Geçtim. Daha sonrasında kaş kısmı. Dilerseniz iki kaşınıza, iki parmağınızla şuralara, şu kaş uçları var ya, oraya iki parmağınızla vuruş yapıyorsunuz. Dersiniz ki işte erkekler, benim ellerim kocaman, ben tek yapacağım. Tamam, yapabilirsiniz, sıkıntı değil. İşte yüzü geniştir. İki parmakla, e, dört parmakla yapacaksınızdır, yapabilir. Ben şu an tek gösteriyorum. Bu arada solaklar solla, sağlaklar sağla, tek el çalışmaları hangi elinizi aktif kullanıyorsanız onunla yapılır. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Bitti. Daha sonrasında şuradaki kemik kısımlar, gözümüzün kenarları. Yine ben iki parmağımı kullanıyorum. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Gözümün altı, değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Sonrasında sağ kullanıyorum. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Bitti. Çene, değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi e, şu bölge gördünüz. Bunu bu akşam yeterince herkesten gördünüz. E, Gary Craig de olmak üzere. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. İsterseniz üç parmağınızı kullanın. İsterseniz ne dedi Gary Craig? İsterseniz vurun dedi. Yani şimdi e, bazı boyutlarda konuları oraya kadar saptırmak istemiyorum ama hani bazen buraya vururlar ya, anladınız siz ne demek istediğimi. Oraya vurmak aslında o anlama gelir. Ya da şöyle yaparız. E, kendimizi kötü hissettiğimiz zaman şuraya vururuz ki iyi hissedelim diye. Mutlulukla alakalıdır bu. Mutlu olmak için. Neyse, geçiyorum koltuk altı kısmına. Şöyle hafif indireyim. Koltuk altı neydi? Erkeklerde göğüs ucundan koltuk altına inen kısım, kadınlarda hafif böyle sütyen hizasındaki kısım. Vuruyoruz iki taraf birden. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Benim yine kendi eğitimimden savunduğum ekstra bir alan hemen belimizin üstü, e, kadınların sütyen kısmının bir tık altı, e, değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Yani şu kısmın aşağı yukarı üç dört santim aşağısını düşünün. Oraya yine üç kere vuruyorsunuz. Değersizlik korkum çalışması yapıyorsunuz. Sonra ellere devam ediyoruz. Baş parmak. Bakın şu iç dış taraf. Gördünüz mü? Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Bitti. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Her zaman içe içe. Anladınız mı? Yani bu taraf değil. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. İşaret parmağını atlıyoruz. Pardon, yüzük parmağını atlıyoruz. Murat Bey, yine aklıma geldiniz. Serçe parmak.
Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Daha sonra bu etli kısım, karate noktası. Değer, burada mesela ben e, ister istemez üç parmağa geçiyorum. Yani bu çok önemli değil. Üç parmak. Neden? Alan buna müsait. Alan üç parmak müsait mi? Değil. İki parmak daha rahatım. Üç parmağa geçiyorum. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Yine aynı şekilde diğer elinize de yapıyorsunuz. Tek değil. Başlıyorum baş parmak. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Değer, e, Murat Bey bakın geçiyorum yüzük parmağı. Değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Yine burası değersizlik korkum, değersizlik korkum, değersizlik korkum. Bitti. Baktınız değersizlik korkunuz ne? Ben şu an kendimi çok değerli hissediyorum. Ben sıfıra indim. <laughs> Daha sonrasında <clears throat> bunu yine ölçeklendiriyorsunuz. Ne yapıyoruz? Burada e, dokuz gamuta geçiyoruz ondan sonra. Evet, açıyorum ki daha iyi okuyarak da takip edin. dokuz gamut noktası. Şimdi gözlerinizi iyice açıyorsunuz. Gözlerinizi sonra kapatıyorsunuz. Gözlerinizi açıyorsunuz. Sağ tarafa aşağı doğru bakıyorsunuz. Sonra sol tarafa aşağı doğru bakıyorsunuz. Saat yönüne geliyorsunuz. Gözlerinizi saat yönüne ne oluyor? Soldan sağa çeviriyorsunuz. Soldan sağa. Büyükçe bir çember çizin. Gö- burnunuzu da odak noktası seçin. Burası merkeziniz olsun. Daha sonrasında her e, rakamı mutlaka görmeye çalışın, tamam mı? Yani o değersizlik korkusunu çeviriyorsunuz ya, ondan diyelim sekize kadar verdiniz o rakamı. Görün onları. Saat gibi görün ama. Yani saat mesela sekiz neresi? Saatin sekizi. sekizi görün. Sonra düşsün. yediye düşsün, altıya düşsün, beşe düşsün, dörde düşsün. Yani bunu yaptıkça sık sık alışacaksınız zaten. Aynı şeyi saatin ters yönüne doğru yapıyorsunuz. Yani sola doğru. Bakın tamamen burnumu gördüğüm zaman zaten şaşı kalıyorum. Allah'ım yayında kaydediliyor. Daha sonrasında e, ne yapıyorduk? İki saniye boyunca iyi ki doğdun Tuğçe, iyi ki doğdun Tuğçe diyoruz. Hızlı birden beşe kadar bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Yine iki saniye iyi ki doğdun Tuğçe, iyi ki doğdun Tuğçe, iyi ki doğdun diyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve bırakıyoruz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.